Hızlıca bastım abi.
Aynen.
Şimdi bizim çubuğumuz ne yaptı? Şuraya geldi değil mi bizim alanlar?
Aynen.
Altı olarak buraya gösterdim. Hızlı çekim. Çünkü tepedeyiz.
Gece çekimi.
Heh. Halim böyle. Yollardayım. Şehir dışındayım. Ülke dışındayım. Şimdi boşluğa bakıyorum abi. İki saatlik uykuyla Aziz abi beni mahvetti arkadaşlar.
Sen de beni mahvettin abi.
Görüyor değil mi abi dönüşü?
Aynen. Abi şey yapalım.
Ne yaptık buraya? Bir light ölçüsü aldık değil mi şöyle abi?
Evet.
Light gibi. Böyle boşluk geliyor. Heh. Şurada şöyle bir verdim. Abi bu light olabilme durumu yüksek abi bunun. Şu alan abi. Küçük bir yığmacık çünkü burası.
Erhan abi bir giriş yakalayak buradan ya.
Abi burayı niye böyle etti? Bende de enerji olmadı. Aa, geldi noktaya döndü bak. Abi bir de üstten gireceğim. Bak. Üstten gireceğim. Şöyle etrafını bir gezeyim.
Tamam.
Aman.
Aman ha Erhan abi.
Zaten aha kırıldı gel. He. Çek abi çek çek.
Gene mi?
Şunu da çek abi. Ha gene kırıldı. Ha.
Bir daha yapıştıracağız.
Çek.
Yapıştıracak mıydık?
Her şey güzel de şu balık böyle.
Sen kırdın Erhan abi. Boş ver, sana en iyisini ararız buradan.
Abi yok. Buraya abi kepçe gelirse şuradan sessizce bir şey kapatacak abi. Ver abi gözümü.
Kapatayım mı?
Dur abi. Buraya gelecek. Kusura bakmayın, hızlı çekim aldık da yer biraz daha şöyle. Her yer ortada. Biri görse gelir. Buralar falan çalışmışlar. Benim direkt şüphelendiğim nokta. Aha, şurası. Noktayı verdim. Aa, buradan devam edeceksiniz üstten.
Erhan abi üç üç buçuk mu metre?
Abi üçte beş arası. üçte çıkar bence ya.
Yok abi dört. Adam bana ne dedi biliyor musun?
üçte çıkar. üçte çıkar.
Evet sen videonu çek.
Tamam.
Abi adam dört olmaz dedi.
Kapatıyorum.
Çıkabilir diyor. Hı
Ha buraya üstten kepçeye getireceksin. Sessizce ışığı kapatıp çalıştıracaksın. Gördün abi yapıları.
Evet.